Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz ve yanımda ekip var. Arkadaşlar, bugün size ekibi tanıtacağım hem de bir video çıkarmaya çalışacağım. Bugün kardeşim, yani TG Onur kardeşim olur. Batu ile Kerem de arkadaşlarım olur. Böyle işte bir gün biz oynuyorduk. Onlar oynuyordu. Ben de katılmak istedim onlara. Böyle başladı bizim video işleri. Sonra işte oynamaya başladık.
Evet.
Sonra Kerem'le oynuyorduk. Biz Batuhan da geldi. Batuhan'la falan oynuyorduk. Sonra ben kardeşim telefonda oynuyordum. Tabletinde oynuyordum. Benim telefonum yoktu. Geçen gün aldık bana telefon işte. Video çekmeye başladım. Evet, bu kadar.
Bravo.
Evet.
Ben de takımın delisiyim arkadaşlar.
Takımın delisi arkadaşlar. Arkadaşlar. Takımın delisi olmazsa olmazımız.
Ben geliyorum oyuna.
Gelin bu şelalenin altında 3 seviye kask, yelek, çanta falan var ya.
Arkadaşlar Oyundan attı arkadaşlar.
Evet.
Gencolar saldınız mı peki?
Yani bir almamış olabilir. Sanki.
Tamam, ben gideyim başka bir yere.
Sanki kalmamış.
Onur gel, burada XLR Scar var.
Bak şurada famas vardı. Bak şurada famas vardı.
Bak burada şelalenin altında XLR Scar var.
Lan buraya gideyim dedim. Burada adam var.
Şelalenin altında XLR Scar var, söyleyeyim.
Gel gel gel. Bu tarafa doğru gel.
Ben alacağım oradan.
Şelalenin altında söyleyeyim. Kerem gel, ben mermileri aldım, mermi veririm.
Tamam kanka.
Aşağı atlıyorum bir anda.
Geliyorum Allah. Oha, ölüyordum lan. Bak burada 3 seviye çanta var.
Ben alacağım, ben alayım onları.
Nasıl taktiği ya da aşağıda
Ha gel, şurada da XLR Scar var.
Onur'a bak. Onur'u gördünüz mü?
O mermi falan yok mu Ömer?
Al. 30 tane vardı, attım.
Tamam.
Sadece 30 tane vardı, söyleyeyim yani.
Bu arada bir şeyler aldım.
Aa, uzatılmış var burada bak.
Tamam.
Uzatılmış var.
Tamam, ver ver. Bende var.
Kerem silahlarım var mı?
4x'im var Scar'da.
Kerem silahlarım var mı?
Scar var.
Tamam.
4x var. Aa, nasıl? Tamam. Adam var söyleyeyim.
Ben salak gibi takımdan ayrıldım, hemen geliyorum. <laughs>
Evet oğlum, sen nereye gittin oğlum?
Ben jet ski'ye bindim. Sizin yanınıza geliyordum. Şimdi geliyorum.
Ha? Sıkıyor.
Onur. <laughs>
Onur bana sıkıyor.
Evet, değişik araba.
Aa, pompalı. Bu eve de bakalım.
Burada adam var.
Pompalı pompalı.
Bana deniyorlar.
Burada UMP ile pompalı var. Alacak alsın. UMP ile pompalı var.
AK var burada, ben AK'yi çekiyorum.
Famus Mers M4 Mersi var biraz 556.
Al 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 al, bana lazım.
Herkese yardım ediyor.
111 tane.
Lan yanımda adam var, yanıma gelin.
Oğlum sen neredesin ki? Ananın gözü. 200 metre anasının gözüne gitmiş bu. Ona.
Geldi.
Ben sikip yarda gittim Ömer. Ben sikip yarda gittim.
Ne yapıyorsun orada lan? Herkes bir yere. Yok. Gidiyorum onların yanına işte. Onu vurursun oğlum. Bak öyle daha çok salaklık yaptın işte. Geliyorum.
Ben bunu kapalı.
Başka var mı? Düzgün bir şey de bana da bir şeyler ver.
Yapamadım.
Evet arkadaşlar.
Bir tane daha var.
Sizi böyle arkadaşlarımı tanıtacağım diye ve Kerem oyundan attığı için uzak yerlere atladık biraz.
Tahlilsiz bir o ya. Konuşalım.
Bir tane daha olma şansı var.
Onur sen buradaki adamı vurdun mu?
Vurdum birisini ama deep de bak var bir tane daha.
Burada. Hemen
Ömer.
Hadi hadi hadi. Al bakalım beni.
Bir saniye reload edeyim.
Ya ben bunun canını çok güzel.
Ömer bekle.
Sen de baton tut ha. Yok yok, temizledik kanka.
Ha, temizlediniz mi? Adam var mı?
Yok yok, başka yok.
Ha, tamam.
Sen öldürdün mü onu?
Evet. Evet.
Ya lan ben fark etmedim.
DP ile taradım ya. O zaman öldürdüm. M4 mermisi falan veririm. Adamda biraz M4 mermisi bırakmadım hiç. Hiç bırakmadım aslında M4 mermisi. İsterseniz veririm.
Kanka bana M4 mermisi, bana M4'ün kendisini lazım.
Gel al şurada.
Evet, takımın kill çalıcısı Onur. Evet, takımın kill çalıcısı Onur.
Merve at Merve.
Ömer.
He.
Sana kars alayım mı?
Merve at oğlum.
Yok, alırım alırım.
Azıcık AK de at.
Yok ya. Kalsın.
Kazaklar cimri lan.
İstemiyor musun? Tamam. Kanka burada Var, alıp geliyorum, bekleyin.
Oğlum nerelere gitmişsin Kerem? Kaç leş?
Geldim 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 geldim.
Aha.
Şu adamlara gitmemiz gerekiyor.
Ya oğlum 4x vereceğim. Lazer bir şey verin. 2x bile olur var ya. 2 tane 4x'im var.
Ver ver gel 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 gel.
Gelin çabuk çabuk.
Solda adamlar var bu arada. Söyleyeyim. Az önce ateş ettiler.
Ha gidelim. Biraz da raşon. Yürü yürü bas bas.
Bas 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 bas.
Ya arka. Başka adam var.
Yok bitti bitti. Direkt bitti galiba.
Evet.
Bok da yokmuş.
Şu şeyi fazla süper alayım ben. M4 x'te bir şey var mı?
Bende yok.
Sağ ol.
Dur lan. Tamam.
Alanın içine doğru.
Şu arabayı alalım isterseniz, benzin az.
Siz bununla gelin, ben onunla gelin.
Oğlum yürü ya, 4 durmuş
Biriniz neyse ya.
4, üçümüz birden kafayı çıkartınca çok güzel oluyor yalnız.
Seni
Bilmem. Ana adamlar var.
Taşta burada.
Lan!
Hayır.
Alın şunu, alın alın, bitirecek bitirecek.
Canı inanılmaz derecede. Canı inanılmaz.
Ne?
Duvar arkası.
Ya nasıl alayım?
Nasıl alamıyoruz?
Temizledi ya.
Abi canı inanılmaz az.
Arkadaşlar yine noobluğumuz tuttu anasını ya.
Of kanka, harbi canı benim.
Adam yalnız duvar arkası.
Abi ben zaten çok vurdum ki.
Noobluğumuz tuttu yine arkadaşlar. Videonun sonuna geldik ve görüşürüz arkadaşlar. Başka görüşürüz. Bay bay.